Al sana pilav ekmek yaptı. Pilav
Anne ki arkadaki kediye baksana. İşendi.
İşedi mi?
He.
Ee, Ay.
Saat bir pilav ekmek geldik, tamam mı?
Orada toprak vardı zaten.
O yanında da kedi var. Ateşim asaya ateşim seyda.
Orada uçuyor da buralarda uçuyorlar böyle. Bakıyorlar, kokuyor galiba.
Adam çorba
Siz nasıl durdunuz lan orada o kedilerin kokusunda?
Ben durun durdum diyen mi var?
Duramadı zaten işte. Bayramlar diye mi? Baran hala varan almış Baran.
Ne bileyim gelemedi ya bizim Anadolu abla. Anadolu abla.
Acaba şeyden de geliyor olabilir.
Ama saat kaç?
kırk üç.
Buradan bakmıyor da olabilir.
O halde devam.
Söke'den geliyor olabilir yani. Değil mi?
Ateşim masaya vada ateşim.
Evet.
Allah Allah.
Tamam.
Bizimki.
Buraya yana gidecek zaten. Kaç saat? On beş geçiyordur herhalde. Kaç geçiyor anne?
on geçiyor. Lan buna ne oldu? Kurabiye havuzu. Kurabiye havuzu var.
Ben ne yeter? Kurabiye al.
Herhalde İnşallah bir yerleştireceğiz. Yerleştireceğiz de. Böyle içi dolu zaten.
Ödemekli.
İçi dolu ilaç belki inecekler
Hadi kalkın.
Cemal olsun tablette kurtar.
var.
Taşıma, taşıma.
Bunun tadına bak diye. Anne eşyaları al.
Alacağız. Herkes bir çanta alsın.
Opa.
Hadi bakalım Gökhan Bey. O çantayı unutma.
Oça, o bozuk almışsın. Kurabiye havuzu.
Şey ne tarafta doktor?